Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahidil kahhar. Ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihi'l athar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi olan Halik-i Zülcelal vel Kemal ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, malum haliniz bugün Aşure günü, yani Muharrem-i Şerif'in 10. günü. Bugün de Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın tevbesine icabet eylediği gibi bize de öncesinde tevbe etmeyi ve akabinde de tevbesini kabul ettiği kullarından olmayı nasip eylesin. Bugün de Nuh Aleyhisselam'ın yıllarca kavmiyle yaptığı mücadele, neticesinde azgın kavmine karşı Mevla'ya yaptığı yalvarış, dua ve yıllarca yapılan duaya icabet edildiği gün, Nuh Aleyhisselam'ın kavminden kurtulduğu gün. Cenab-ı Hak bugün de Nuh Aleyhisselam'ı kavminden kurtardığı gibi bugün ümmeti Muhammed'i Nuh'un gemisi olan şeriat gemisine binerek yeryüzündeki azgın kafirlerden, her türlü zalimlerden kurtarsın diye dua edelim. Bugün ümmetin kurtuluşuna vesile olsun ama ümmeti kurtaracak şeriat gemisine binme, anlayış, idrak ve şuurunda olmayı Cenab-ı Hak ümmete ikram eylesin. Bugün de keza Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden ve önüne çıkan deniz engelinden Allah'ın yardımıyla kurtulduğu gündür. Mevla Teala denizi Musa Aleyhisselam'a yol yaptığı, Firavun gibi bir zalimin zulmünden onu kurtardığı gibi bugün ümmetin önündeki denizleri, engelleri Mevla kaldırsın. Bugünün firavunlarından, zalimlerinden Cenab-ı Hak bizleri halas eylesin.
İbrahim Aleyhisselam'ın Nemrut aleyhillanenin şerrine, gazabına, şiddetine, öfkesine, yaktırdığı ateşe atıldığı ama o ateşlerin kendisine gül gülistan olduğu bir gün, Aşure günü. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut'a galip eylediği gibi onun için yakılan ateşi İbrahim'e gül gülistan eylediği gibi Mevla bugünün Müslümanlarını da bugünün Nemrutlarına galip eylesin. Bugün ümmeti yakmak için yakılan ateşleri de ümmeti Muhammed'e Rabbim gülistan eylesin. Mevla bütün ateşlerden bizleri halas eylesin. Eyüp Aleyhisselam'ın da 10 küsür sene devam eden hastalığının şifa bulduğu gündür Aşure günü. Bugün nice hasta kullar var, şifa bekleyenler. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'dan Eyüp Aleyhisselam'a nasıl bugün rahmetiyle tecelli etti, Eyüp Aleyhisselam'ın duasını bugün kabul edip hastalığına şifa ikram eylediği gibi bugünün hastalarına Rabbim Şafi ismiyle şifa, kendi eczane-i kutsiyesinden, katından şifalar, afiyetler ihsan eylesin inşallah. Ve dahi Muharrem-i Şerif ayının 10. bu aşure gününde Cenab-ı Hak yeryüzüne evvelce ne kadar rahmetiyle, lütfuyla, keremiyle, fethiyle, nusretiyle muamele eylediyse bugün ümmeti Muhammed'e Rabbim aynı güzelliklerin tekrarını nasip eylesin diyelim. Aşure günü hepimize, alem İslam'a hayırlar, bereketler getirsin. Cenab-ı Hak sıhhat, afiyet içerisinde böyle güzel günlere tekraren kavuşmayı nasip eylesin diye duamızla En'âm Sûresi 112. ayeti kerimeyi okuyalım inşallah. Estaizu billah. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatînel insi vel cin ila ahiril ayet. Ve kezalike böylece cealna biz kıldık likulli nebiyyin her nebi, her peygamber için aduven düşmanlar. Her peygamberin düşmanı vardı. Biz her peygamber için düşman yarattık diyor Mevla. Şeyatînel insi vel cin, insan ve cin şeytanlarından. İnsan ve cin şeytanlarından her peygamber için biz düşman var ettik. Düşman yarattık.
Yuhi ba'duhum ila ba'din, onların bazıları bazılarına vahyeder, yani fısıldar. Neyi? Zuhruful kavli gurura, yaldızlı sözleri aldatmak için. Yani birbirlerini aldatmak için birbirlerine yaldızlı, yalan yanlış sözleri fısıldarlar, vahyederler. Evet. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ, Rabbin şayet dilese idi, مَا فَعَلُوا, bunu yapamazdılar. Yani ne sana düşmanlık edebilirlerdi, ne de birbirlerine böyle yalan şeyleri fısıldayıp vahyedebilirlerdi. فَذَرْهُمْ, sen onları bırak, terk et. وَمَا يَفْتَرُونَ, iftiralarıyla baş başa. Sadakallahul azim. Önemli bir ayeti kerime, çok almamız gereken mesajlar var, ibretler var, dersler var. Rabbimiz bu ayeti kerimede her peygamber için düşman var ettiğini, yarattığını buyuruyor. Ehl-i sünnet alimler bu ayeti kerime ve bunun gibi ayetleri delil kabul ederek Mutezile gibi sapık zihniyetli insanlara cevap sadedinde derler ki, küfrü de yaratan, peygamberlere düşmanlık edecek anlayışı da yaratan, şeytanı da yaratan Allah'tır. Bazıları derler ki Mutezile gibi Allah şer yaratmaz, Allah günah yaratmaz. İnsan kendi günahını, kendi şerrini kendi yaratır. Haşa tümmü haşa. Güya Allah'a yakıştıramıyorlar. Efendim, Allah hep iyi yaratır, hep güzel yaratır. Allah'ın şanına kötü şey yaratmak yakışmaz diye sözüm ona Allah'ı tenzih ederler. Oysa Cenab-ı Hak ayette açık. Allahu halik külli şey, her şeyi Allah yarattı buyuruyor. Hayrı da yaratan Allah'tır, şerri de yaratan. Bizim amentümüzde ne diyoruz? Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Küfrü de yaratan Allah, inkarı da yaratan, isyanı da yaratan, peygambere düşmanlık etme anlayışını da yaratan Allah'tır. Allah yarattı ama Mevla Teala kimseyi mecbur etmedi. Sen inkar et, sen isyan et, sen peygambere düşmanlık et demedi Allah. Bunları yaratan Allah kullarını serbest bıraktı. İsteyen inkarı seçsin, isteyen isyanı seçsin, isteyen itaati seçsin, imanı seçsin. Yani siz bir pazar düşünün, o pazar yerinde her şey var. Küfür de var, itaat de var, isyan da var, iman da var. Siz ne istiyorsunuz? İstediğiniz her şey orada var. Siz istediğinizi kendiniz tercih edip alıyorsunuz. Dolayısıyla peygambere isyan etmek ki insanların dünyada yapabilecekleri en büyük günahlardandır. Onu da biz yarattık Allah diyor. Peygamberlere düşman yarattık. Mesele anlaşılmıştır.
Peygamberlere, bütün peygamberlerin düşmanı var Allah diyor. Yani Habibim sadece sana düşmanlık edilmiyor, senden evvelki peygamberlere de ne düşmanlıklar yapıldı diye Efendimiz'i teselli babındandır diyor alimler. Yani sadece sana yapılmıyor, sana özel değil bu muamele. Karşındaki Ümeyyelerin, Ebu Cehillerin, As bin Vaillerin, Velid bin Muğirelerin sana yaptıkları bu ezalar, bu eziyetler sana mahsus değil, bütün peygamberlere geçmişte eziyetler yapılmıştır. Her peygamber insanların ki insan ve cin şeytanlarının düşmanlıklarına maruz kalmış, muhatap olmuşlardır. İnkar edildiler, alay edildiler, yalanlandılar, taşlandılar, yaşadıkları yeri terk etmek zorunda kaldılar, hatta öldürüldülerdir. Nice peygamber katledildi Kur'an'ın ifadesiyle. Dolayısıyla Habibim sana yapılanlar senden önceki peygamberlere de yapılmıştı diyor. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Peygamberler içerisinde ve dahi insanlar içerisinde Allah yolunda en çok, en büyük eziyet ben gördüm diyor. Allah davasında, Allah yolunda insanlar içerisinde en büyük eziyet peygamberler görmüş, onlar içerisinde de en büyük eziyeti ben gördüm diyor Efendimiz. Yani bu şu demek, sizin Allah katındaki makamınız, dereceniz yükseldikçe, Allah katında büyüdükçe belalarınız da, dünyada yaşayacağınız, muhatap olacağınız eziyetler de, hatta sizinle uğraşan ins ve cin şeytanların rütbeleri de o nispette büyümektedir. Yani insanlar Allah'a yaklaştıkça onlara musallat olan şeytanlar ve insanların azgınları, onların daha güçlüleri insanlara muhatap oluyor efendim, musallat oluyorlar. Buradan şunu da anlıyoruz. İnsan ve cin şeytanlarından bahsediyor ayet-i kerime. İnsanın da şeytanı var, cinnin de şeytanı var. Ulema buraya diyor ki, şeytan cindir. Kur'an ifadesiyle kâne minel cin diyor şeytan için. Ama bütün cinler şeytan değildir. Burada bir yanlış anlaşılma var. Şeytan cin taifesindendir ama bütün cinler şeytan değillerdir. Nedir? Şeytan aleyhillâne tıpkı Adem aleyhisselam gibi, nasıl Adem insanların babasıdır, şeytan yani iblis de cinlerden azgınlaşanların babasıdır.
Yani şeytanların babasıdır iblis. Cinlerden şeytanlar vardır. İblis onların babasıdır. Hatta bir rivayette her insanla beraber şeytanın da iblisin de nesli çoğalmaktadır. Cinlerle şeytanın nesli arasında, yani iblisin şeytanları arasında bir fark var. İblisin nesline şeytan denir. Bir de altını çizerek söyleyelim. Onlar kıyamet sabahına kadar iblis gibi onlara mühlet verilmiş. Kıyamet sabahına kadar ölmezler. Ama cinler, onlar insanlar gibi çoğalırlar, yerler, içerler, ölümlüdürler. Şeytanlar, yani iblisin çocukları, iblisin askerleri diyelim, onlar kıyamet sabahına kadar ölmeyecekler, kıyamet günü ölecekler. İnsanlardan ve cinlerden, şeytanlardan bahsediyor ayet-i kerime. Allah Resulü Aleyhisselam bir gün Ebu Zer radıyallahu anh'a dedi ki, ya Ebu Zer, kuşluk namazını kıldın mı? Evvelce Allah Resulü tavsiye etmiş kuşluk namazı kılmayı. Ebu Zer o gün kılmadım ya Resulallah dedi. O zaman kuşluk namazını kıl. Namazdan sonra da insan ve cinlerin şeytanlarından Allah'a sığın buyurdu. Ebu Zer dedi ki ya Resulallah, hadi cinlerin şeytanlarını anladım da insanın da şeytanı var mı? Efendimiz Aleyhisselam var ya Ebu Zer dedi. İnsanın şeytanı cinnin şeytanından daha şerlidir, daha zararlıdır buyurdu. Başka bir rivayetinde de buyuruyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselam, kötü arkadaş cin şeytanından daha şerlidir, daha zararlıdır. Hani bir Müslümanın kötü arkadaşı var ya, kötü arkadaş cin şeytanından bir Müslüman için daha şerli, daha zararlıdır. Şeytanın sana yaptıramayacak olduğunu kötü arkadaş sana yaptırır demektir. Hatta bir hadis-i şeriflerde Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyorlar ki, kahinler, falcılar, gelecekten haber veren medyumlar, bunlar şeytanların ta kendileridir. İnsanların da şeytanları var mıymış? Varmış. Şeytanın görevi nedir? Ne iş yapar şeytan? Derdi, amacı, gayesi, maksadı ne? İnsanı azdırmak, insanı saptırmak, insanı Allah'a asi yapmak, insanı cehennemlik yapmak. Öyle mi? Sizi Allah'tan alıkoyan, sizi haktan saptıran, sizi Allah'a asi yapan, sizi cehennemlik yapan herkes bu manada şeytandır. Şerlerinden Allah'a sığınılması icap eder. İmam Rabbani Kuddise Sirru buyuruyorlar ki, büyüklerden biri diyor, alem-i manada şeytanı gördüm. Fakat şeytan boş boş oturuyor. Dedi ona ki ya senin oturman çok hayra alamet değil.
Sen niye oturuyorsun? Sen oturmaman lazım. İnsanları azdırman, saptırman, kandırman. İmam Rabbani'nin mektubatında geçen ifadeyi söylüyorum. Şeytan dedi ki diyor, o zamandan bahsediyor ha, bu zamandan değil. O zamanın sapık alimleri, bazı hocaları işimi kolaylaştırdı diyor şeytan. Yani bugün piyasada öyle hocalar, öyle alimler var ki benim yapamayacak olduğumu onlar yapıyor. Onlar sayesinde de ben böyle emekliliğin tadını çıkarıyorum demeye getiriyor. Zira şeytanın insana yaptıramayacak olduğunu insanlara yaptıran iki ayaklı şeytanlar. Bak Kur'an, Allah insanların şeytanlarından bahsediyor. İki ayaklı şeytan ne yapıyor? Kader yoktur diyor, değil mi? Kader yoktur. Şefaat yoktur. Kabir azabı yoktur. Cennet cehennem ebedi değildir. Bunları şeytan dese hanginiz inanır kabul edersiniz? Şeytan size dese ki kader diye bir şey yok, inanmayın. Şeytan size dese ki kabir azabı yok, inanmayın. Dinler misiniz şeytanı? Ama bunu hoca kılığındakilere söylettiği zaman inanıyorsunuz, değil mi? Bak şeytanın yapamayacak olduğunu iki ayaklı şeytanlar yapıyorlar. Dolayısıyla ayetin devamı daha enteresan. Ne diyor Mevla? Yaldızlı sözlerle, içi boşaltılmış ama kulağa hoş gelen, dinleyeni cezbeden güzel sözlerle aldatan vahiylerde bulunur. Şeytan da vahyeder. Hani adamın biri vaktiyle sahabeden sonra gelen zamanda bana vahyediliyor dedi. Sahabeden kalan İbn Abbas radıyallahu anh, yanlış hatırlamıyorsam, ona dedi ki doğru söylüyorsun dedi. Millet şaşırdı. Adam bana vahyediliyor diye iddia ediyor. Sahabeden İbn Abbas diyor ki doğru söylüyorsun. Nasıl olur ya? Vahiy bizim bildiğimiz peygamberlere gelmez mi? Ama Kur'an'ı en iyi bilen İbn Abbas ayet okuyor. Ne diyor? Allah Kur'an'da diyor ki şeytan da bazı insanlara vahyeder. Sen şeytandan vahiy alanlardansın diyor. Şeytanın vahyine fısıldar. Şeytan bazı kendine gönüllü askerlik yapan insanlara fısıldar, yaldızlı sözler söyler. Niye? Aldatmak için. Onlar da şeytandan aldıkları vahyi, ilhamı insanlara satmaya kalkarlar. Ne diyor? Geçen dinledim, bir tanesi önüme geldi. Diyor ki, efendim şefaat diye bir şey varmış diyor. Öyle memleketin proflarından ha, en çok dinlenen adamlardan. Neymiş? Kıyamet günü peygamber şefaat edecekmiş. Bak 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 diyor.
Neymiş şefaat? Allah birilerini cehenneme gönderecek, peygamber çıkacak, şefaat edecek, Allah'ın cehenneme gönderdiğini o cehennemden çıkartacak. Ya sen kimi kimden kurtarıyorsun diyor. Allah'ın cehenneme attığını sen kimsin cehennemden çıkartıyorsun? Allah mı daha büyük, sen mi daha büyüksün? Nasıl sözler? Yaldızlı sözlerle şeytan onlara vahyeder diyor ayet. Aynen öyle değil mi? Kulağa hoş geliyor mu? Yaldızlı sözler. Dinleyenler adam doğru söylüyor diyor değil mi? Siz de bana şimdi belki dinlerken doğru söylüyor hoca dediniz. Allah cehenneme atacak bir adamı. Biri çıkacak, peygamber, şehit, evliya, alim Allah'ın cehenneme attığını cehennemden çıkartacak. Neymiş? Şefaat varmış. Ya sen kimsin Allah'ın cehenneme attığını kurtaracaksın? Sen Allah'tan daha mı büyüksün? Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama bu şeytani vesvese işte. Hakikat ne? Şimdi ben size daha hakikat olan bir şey söyleyeyim. Yaldızlı cümle değil, hakikat olan bir şey. Allah Azze ve Celle bir kuluna hastalık verir mi? Verir değil mi? Peki Allah bir kuluna hastalık verdiği zaman sen ne yapıyorsun? Doktora gidiyorsun değil mi? Şimdi az önceki mantıkla yola çıkıyoruz. Allah bir kulunu cehenneme attığı zaman sen kim oluyorsun Allah'ın cehenneme attığını oradan kurtaracaksın? Peki Allah bir kuluna hastalık verdiği zaman sen kim oluyorsun doktor? Allah'ın hasta yaptığını iyileştirmeye kalkıyorsun. Öyle mi? O zaman bütün doktorlar gavur. Bütün doktorlar kafir. Bütün doktorlar müşrik. Doktora gidenler dinden çıktılar. Öyle mi? Hastalığı veren Allah değil mi? Allah'ın hasta ettiğini Allah'tan başkası iyileştirebilir mi? Siz kim oluyorsunuz Allah'ın hasta ettiğini iyileştirmeye kalkıyorsunuz? Mesele ne? Allah diyor ki ben her şeyi sebepler dairesinde yürütürüm. Allah istese insanı anne baba olmadan yaratamaz mı? Allah istese tohum olmadan ağacı bitiremez mi? Ama diyor ki Allah tohumla, o sebeple ağacı yaratırım. Anne babanın birleşmesiyle evladı, insanı yaratırım. Ben işleri sebeplerle halk ederim. Sana hastalık veririm, doktora git. İstediğin doktor, istediğin iyileşmesini dilediğim hastaya şifa olur. Her cehenneme düşeni Allah birileriyle cehennemden kurtaracak mı? Allah'ın diledikleri, yani kim cehennemden kurtulsun istiyorsa Allah, şefaat için yetki verdiklerine sizi yetkilendirdim, şunları şunları cehennemden çıkartın. Şefaatin anlamı bu. Yoksa birileri Allah'a rağmen cehennemden kimseyi çıkartacak, kurtaracak değiller. Onlar da biliyorlar ama şeytan onlara yaldızlı vahyediyor. Onlar da sizi saptırmak için böyle konuşuyor. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. İnsanların ve cinlerin şeytanlarından Allah bizleri muhafaza eylesin diyelim. Rızanillah el-Fatiha.